Saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'nın okunması, kapanış. Erdemli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengi.
Bugün milli iradenin ve milli egemenliğin yegane temsilcisi ve temel dayanağı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 103. yıl dönümüne ulaşmanın heyecanıyla bir 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı daha sevinç ve coşkuyla kutluyoruz. 1919'da Samsun'da yakılan kıvılcım ile yok oldu denilen Türkler, önderlerine olan inançları ve tutsak yaşamaktansa ölmeyi yeğleyen karakterleriyle küllerinden yeniden doğarak dünyayı dize getirmişlerdir. İmkansızlıklar içerisinde adeta bir destan yazarak yüreği bağımsızlık aşkıyla atan bir milletin topyekün temsil edildiği Büyük Millet Meclisi'ni açmışlar ve devamındaki süreçte Cumhuriyet'in ilanı ile muhteşem zaferlerini taçlandırmışlardır. Atatürk, büyük mücadeleler sonucunda kazanılan zafer sonrasında ise kendi egemenliğini değil, milli egemenliği ilan ederek halkın özgür iradesiyle seçtiği milletvekilleriyle halk adına karar verecek olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmuş ve bu anlamlı günü de çok sevdiği çocuklara armağan etmiştir. Sevgili çocuklar, Atatürk'ün sizlere olan küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz hitabını hiç unutmayın. Çünkü sizler bu dünyanın gerçek sahipleri, soylu bir geçmişe sahip aydınlık geleceğimizsiniz. Bu geleceği inşa ederken kendiniz ve yarınlarınız için bilmeniz gereken şeyler de var elbet. Önce dürüst olmayı bilmelisiniz. Onurlu ve çalışkan olmayı, vatan sevgisini bilmelisiniz. Bayrak sevgisini, barışı, kardeşliği, birlik olmayı, beraber yaşamayı, sorumluluk almayı bilmelisiniz. Vefayı, sarsılmayan inancı bilmelisiniz.
Kurtuluş Savaşı'nı, Çanakkale'yi, Sakarya'yı, Dumlupınar'ı, İnönü'yü hep aklınızda tutmalı, kalbinizde hissetmelisiniz. Atatürk bu ülkenin aydınlık yarınları için sizlere güvenmiştir. Bizler de size güveniyor. Size baktıkça her birinizin yüzünde aydınlık bir gelecek görüyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve mücadele arkadaşlarını, şehitlerimizi, gazilerimizi saygı, şükran ve minnetle anıyor. Başta bugün özel kılan çocuklarımızın, ülkemizin, milletimizin ve tüm dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Ki arslan bugün her Türk'ün oğlu. Şu mini miniler, tombul yanaklı, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı.
Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım. Bugün 23 Nisan.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışı ile Kurtuluş Savaşı başladı. Amasya, Erzurum ve Sivas'ta toplantılar yapıldı. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Düzenli ordu kuruldu. Türk ordusu vatanın kurtarılması için büyük mücadeleye başladı. Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atılmasındaki en önemli olaylardan birisi olan Sakarya Meydan Muharebesi, Kurtuluş Savaşı'nın en kanlı ve çetin Savaşlarındandır. Yunanlılara karşı 23 Ağustos 13 Eylül Sakarya'nın doğusuna çeker. Düşmanı Turan taktiğiyle çepeçevre sarar. Savaş 22 gece 22 gündüz devam eder. Mustafa Kemal hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır demiştir. Yunanlılar savunmaya, Türk ordusu taarruza geçmiş.
İnsan bu, su misali, kıvrım kıvrım akar ya. Bir yandan akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan, hep basamak basamak. Benimse alın yazım, yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş, köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah eyvah Sakarya, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yükü hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma, zehirli pişmiş aştan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an.
Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu. Hani ardına çil çil kubbeler serpen ordu.
Sakarya!
Mail oldum gonca güle, Acem şalı ince bele.
Acem şalı ince bele.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Hepsini mi ben söyleyeyim?
Sonuçta aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma, el değmesin yurduma. Biz sonuçta aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma, el değmesin yurduma.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutta gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri aklarını sırrına erenlerindir.
Yıkıl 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 havle havle. Gibi yalvardım kendisine, Allah senin sevdamı sözlerinde durursa, o kendine gelin olmaz, Türk'ün suda kaynasa, o kendine gelin olmaz, Türk'ün suda kaynasa. Çok çile çektim ama yaşıyorum ölmedim. Çok çile çektim ama yaşıyorum ölmedim. Sevgisini kıskandı, böyle insan görmedim. Sevgisini kıskandı.